Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu, hangi Din Öğretimi Genel Müdürlüğü? Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu e, Osmanlıca Atasözleri kitabından bir atasözü okuyacağız. E, bu kitabı nereden bulabilirsiniz? Bu kitabı e, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinden arkadaşlar indirebilirsiniz. Bunun altını çizeyim. E, böyle güzel, hoş bir kitap. Tabii kanalımıza lütfen abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Bu bizim için önemli. Diyerek bence e, bir atasözüyle başlayalım. Bakın ne diyor atasözümüz? Az söyle, çok dinle. Az söyle, çok dinle. Ne demek bu? Çok konuşan çok yanılır. Hata eder. Hem hep konuşan, hem hep konuşan dinleyemez. Dolayısıyla öğrenemez. Bunun için arkadaşlar yavaş okuyorum ki takip edebilirsiniz, edebilirsiniz. Bunun için büyüklerimiz söz gümüşse sükut yani susmak altundur demişlerdir. Hiç konuşmamak da değil, fakat lüzum ettiğinde konuşmak gerekir. Yerli yersiz konuşmak insanı sevimsizleştirir. İnsanlar arasındaki, insanlar arasındaki sevgisini de gayip ettirir. Onun içindir ki, onun içindir ki biliyorsan konuş, alim sansınlar. Aslında ne kadar güzel arkadaşlar özdeyişlerimiz, atasözlerimiz var. Bakıyor musunuz? Biliyorsan konuş, alim sansınlar. Bilmiyorsan sus, Adem sansınlar.
Sansınlar da denmiştir. Evet arkadaşlar, bu atasözü, bunu bir daha okuyalım. Aslında hızlı okumayalım çünkü bazı kardeşlerimiz bu tür e, metinler öğrenmeye yönelik olduğundan daha yavaş okuyalım. Az söyle, çok dinle. Tabi bu arada kaçırdığınız yerlerde videoyu durdurabilirsiniz, geriye alabilirsiniz, hızını azaltabilirsiniz, yavaşlatabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Çok konuşan çok yanılır, hata eder. Hem hep konuşan dinleyemez. Dolayısıyla öğrenemez. Bunun için büyüklerimiz söz gümüşse sükut, yani susmak altındır demişlerdir. Hiç konuşmak da değil, özür diliyorum, hiç konuşmamak da değil, fakat lüzum ettiğinde konuşmak gerekir. Yerli yersiz konuşmak, yerli yersiz konuşmak insanı sevimsizleştirir. İnsanlar arasındaki sevgisini de kaybettirir. Onun içindir ki biliyorsan konuş, alim sansınlar, bilmiyorsan sus, Adem sansınlar da denmiştir dedik ve arkadaşlar bir dersimizi daha bitirmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.